Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk defa Brawl Stars videosu çektiği için Brawl Stars videosu çekeceğim şimdi. Bu ücretsiz şey neymiş? Açalım gitsin. Zaten ben de burada yedi bin yedi yüz yetmiş yedi falan yaptı dedim. Şuradan da desteği ona veriyordum. Neyse şimdi bir kere şeyden oynayalım ya da birkaç kere oynarım. Video genellikle on dakikada biter. O yüzden on dakikada bitireceğim. Ben hep sabırsız olduğum için hemen tıklı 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 yaptım. Aha bu. Neden ultiyi attım ki? Ee, neyse yolum açıldı. Aha. Süper bir şey buldum. Şöyle alayım şunları da. Aha hesaplaşmaya kaldık minnacık bir Colt'la. Gel buraya Colt. Colt Colt. Colt Colt. Anam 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 kaç. Ya öldüm. <laughs> Neyse. Bir şey olmaz. Hadi geç geç. Hadi. Of. Dur Poco almasın. Kim alsın? Şu alsın. Al. Niye tıkladım ben? Tamam bir tane daha oynayalım. Bu sefer birinci olacağımı düşünüyorum. Şurada bir şeyimiz varmış. Ama hemen de kaçıyor ya. Neyse. Ama birkaç patlatacaktım. Hadi be. Hadi. Aha. Galiba şurada bir bul. Güzel. Hadi birbirimize ateş edelim. Dur dur. Of. Neden? Kötü oynadığımız görmüşsünüzdür. Hı.
Zaten birkaç mata, maça video biter. Aha. Aha. Ateş etme bana. Oba. İşte görürsün öyle. Tamamdır. Şimdi şurada biri var. Şurada El Primo, El Primo. Al bakalım, al. Gel gel. Gel gel. Korkma. Fantastik. Neyse o kadar da korkmaya gerek yok yani. Of, korkaka bak. Çok korkmuş. Al. Oh be. Sonunda. Oley. Sıkıldım. Altıncı da oldu. Seviye, rütbe, mütre, rütbe. Her şey gitti. Mobilik. Hop. Ha. Bir tane çok büyük kutu geldi. Aa, El Primo geldi. Hiç sevinmedim valla. Efsanevi gelse tableti kırardım. Bir de bu yeni tablet ha. O yüzden kırmaya zorlamıyorum kendimi. Kırmamaya zorluyorum kendimi. Hiç güzel gözükmüyor. Ben şeyliği de her zaman şeyle abanacağım bana. Hadi bay. Şimdi beş dakika olmuş. Ama gerçekten beş dakika değil. Şu an gerçekten bir iki dakika önce geçti. Şuradan şöyle hemen tak tak tak. Hop aldım. Şurada bir tane daha gördüydüm. Ana nereye gitti la? Buradaydı. Neyse etrafta dolaşayım bari. Aha, şurada kutu gördüm. Aha bak. Aha Max.
Ya buraya Max. Bir daha Brawl Stars oynamasam mı acaba diye düşünüyorum. Neyse, iki üç tane Brawl Stars gelir. Tamam hadi bir kere daha oynayalım. on dakika olana kadar oynayacağım. Aha. Falco. Hadi arkadaş olalım arkadaş. Ne, ne yapıyorsun lan? Hadi hadi arkadaş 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 arkadaş. Bak. Ha ha ha. Ağlıyordur şimdi. Al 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 al. Ama ya nasıl öldüremedim ben onu? Mermisi daha çabuk dolmuştur. Şimdi bir şeyler de söylemek istemiyorum ama. Neyse söylemeyeyim. Yoksa kötü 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 dersiniz bana. At bat bat. Hadi hadi hadi. En fazla level yedi yapmak istiyorum. Gel lan. İki vurdum öldün gittin. Alsaydım şuradaki enerjiyi. Şuradaki yükü alsaydım bari. Belki beni yenerdin. Aha. Primo. Primo. Gel gel. Al al. Ne güzel de öldürdüm seni. Böyle de ne güzel kırılıyormuş. Al lan al lan. Uy çok korktum. Ana sen ne yapıyorsun orada? Ha ha ha. Öldü. Şimdi bir maç daha iki dakika sürer. Ondan sonra video biter. Şöyle. Ben bu videoda bunu açmak istiyorum. Bir şey çıkmayacağını biliyorum. Ben bu videoda bunu istiyorum.
Neyse be, kendi başınaymış mış mış. Aha koltmuş. Öleceğini bilmiyor. Boşuna onu aldı. Bana bıraksaydın ya. Ben istiyordum onu. Aha. Gel buraya Primo. Hop. Hop tamamdır. Şu da benim olsun. Tamam. Sen orada. Oha. Kaç kaç kaç. Ha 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 ha. O çok güçlü. Of. Şimdi onunla sona kalmak istemiyorum ki. <laughs> Boşuna yendi zaten. Bak bir tane daha aldı ya. İlk yıldız puanını da alıyorum. Kaç kere yıldız puanı aldım? Bir iki yüz yapamadım ya. Evet arkadaşlar. Bugün hangi savaşçıyla bitireyim acaba? Neyse hadi yeni çıktı diye. İşte arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk defa Brawl Stars oynadık. Video bu kadardı. Yarın bir video daha gelir belki. Başka bir oyundan gelecek tabi. Brawl Stars değil. Yarından sonra da Brawl Stars gelir. Tabi bizim evde kalacak misafirler ses çıkarmazsa. Ses çıkarıyorsa aldırmayın. Tamam mı? Aldırıyorsanız bir daha Brawl Stars videosu atmam. Tamam mı? Bak. Şöyle hayır diye. İşte artık videonun sonuna geldik. Güzel bir dındır dındır dı dı müziğiyle gidiyoruz. Datara data du di datara data du di. Tamam, müzik bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.